Devil T S döndü. Hızlı mı geldik gelmedik mi bilmiyorum ama Devil T S'yi şu an basmayacağım. Rakibi görürsek basarım ya. Ha, rakip burada ki bizi bekliyormuş. Rakip bayağı itemli gibi ha. Direkt beni doldurdu. Süper. Bir rakip bizden itemli ya şu an. Presleri darlamadan kesemeyiz biz burayı. Bizim parti kesemez şu an ya. Bir tek ölebilirim çünkü on kam gelmedi. Warrior verme, warrior verme. Priest ver bize. Bak kırdım da boşuna kırdım ben onu. Bize Priest vermesi lazım. Hop öldü. Yine bilerek smash'ını vereceğim. Buna bir smash. Buna bir smash. Atak skill'leriyle desteklemem lazım da arada kaldım şu an. Fanet'le senkronize oynuyoruz biraz. Güzel adam tekliyoruz da. Şurada bak itemsiz bir adam var. Oy, on K gelir mi? Bak diğerini doldurmadı bak. Bunu doldurdu. Diğerini doldurmadı. Hop öldü, tamam. Şimdi topla bakayım.
Parti nereye gidiyorsunuz? Partiye gelin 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 gel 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 gel. Rushlayacağım. Rushla dal. Devil T S M yok. Zehir vuramıyorum da. Araya aldık tamam. Heh. Tamam. Bir Z'ye beni aldılar ama. Bir on K gelseydi diyeceğim de kimse yok. Tek ben kalmışım. Şimdi birlikte vurduğumuz yarılıyor. Net daldığımız kesiliyor da. Sıkıntımız şey. Priestlerimiz. Priestlerimizi direkt kesiyorlar. Ben mecbur zehir oynayacağım. Asaslar sağlı sollu priestlere gidiyor direkt. Şöyle bir uzak zehirini verim. Şöyle bir uzak zehirini verim. Bilerek akıl karıştırıyorum ki priestleri sebepsiz kür alsın sürekli bak. Fokus. Kür geldi mi? Geldi. Dal buna. Dal prieste. Tamam, bunu kırdım, direkt aradan çıkartın. Gel kardeşim. Hop. Bir tane de altmış. Direkt prieste. Bir kür gelirse tadından yenmez de şu an kürlük priestimiz yok. Halen kür gelmiyor. Halen kür gelmiyor. Bak on K'lar geliyor ama kür gelmiyor. Tamam, bunu tekledim. Kitlendim. Kür ya. Kür. Fanet'in eline bakıyorum. Fanet bana kür atıyor sürekli de. Priestlerimiz kür atması lazım bana. Çünkü Fanet'in atak yapması lazım bize. Adam kesmemiz için. Kanka halen atakır veriyorum. Bak Priest var burada. Priest. Halen Warrior veriyor ya. Warrior veriyor halen. Bak bak. Alta bakın, halen Warrior ismi veriyorlar. Ben bunu kestim, öldüm. Ne yapayım? Bak. Kür gecik gel, geç kalmasa bende ve Priest'lere fokus olsak biz çok rahat keseriz burayı bak. Net söylüyorum. Kırmanın farkı var.
Atak kırma yedim ben. Kür gelmediği sürece ölürüm ki ben. Yani,
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
yani bu Priest'e dalsak ne olacak ki? Şu an kimseden. Bak tek başıma health'ine bak Priest'in. Kırsaydım, kırma olsaydı ben bu Priest'i tek kesmiştim. T P etmeleri lazım benim. Halen T P yok. Rushlayıp yanına gittim. Kırdım, mecbur kırdım. Dolu değildir bak. Dolu değil adam. Halen hel gelmiyor. Şu ya şu. Yani atak kırma yediğim için oy üç yüz canda. Bak atak kırma var. Yok abi yani ben ne yapayım ki dostlar yani atak kırmalı oyun oynuyorum. Şimdi geçti atak kırma da bir anlamı kalmadı. Kırma skillimiz yok yani. iki versus bir atıyorum adamlardan. Birini kestim. Biz de burada versus atıyoruz. Şunun arkasındakine rush atayım da kaçayım. Ben de atak kırmalı vuruyorum. Benim de kürüm gelmiyor. Yani burada yapabileceğimiz her şeyi yapıyoruz. Ama dediğim gibi Priest'lerin iş görmesi lazım. Buff ve şey yok bende şu an. Bak atak kırma bana geliyor bak. Hayret gelmedi. Bak geldi. Gördünüz mü? Ben bizim asas için kırdım ben bunu. Yani atak kırmalıyım abi. Ben ne yapayım ki yani? A P kırmalı oyun oynuyorum ben sürekli. Buff ve S T yok. S T'ye geçtim. Buff S C'm yok.
İlk presiniz oluyor. E ama sadece pres yok ki bak. bir, iki, üç tane Rogiye'miz var. Diğer pres gelmiş. Bak tek bak atak kırma. Gördün mü? Bak şu an herkes müsait ama. Şu an herkes müsait. Ben bunu atak kırmalı mı keseyim? Bak okçu var burada. Rogiye var. Kimse kür atmıyor. Parti kür geliyor arada bir o yani. Onun dışında kür gelmiyor ki. Koşun abi. Koşun şuna. Gelseniz abi, kimse dalmıyor. Bak bak bak. Heh. Fanetle kestik. Yine fanetle iş yaptık. Güzel güzel. Diğer preste aynen. Diğer preste geliyorum geliyorum. Elini bir tur düşürdüm. Devam devam devam. Lan sıkıştım. Devam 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 devam. Terse kaçıp rushladım bir de. Tamam öldü. Z skill abi şimdi. Tamam tertemiz Z skill işte. Feel My Spike'ı kırdım. Direkt tekleriz bunu zaten. Şunu çekeceğim yanıma. Fail verdi de arkaya asas kaçtı. Şu neredeymiş? Asas var arkada da arkada. Neyse Fanet'e adam kestirim ben. Aa gel gel geri gel Fanet. Neyse Fanet orada ayıklar onu. Geliyorum. Tamam şimdi kaçtı. Mono'yu alsak var ya şu an güzel olur ha. Mage nereye gitmişsin sen? Gel gel Mono'ya gel Mono. Tamam şu an otuz üç otuz üç yaptık. Bundan sonraki önemli çünkü bayağı bir sıkıntıya giriyoruz. Bir restore atın partiye de yine bir uzak yerini verim. Kafaları karışsın sürekli. Bir... Bak bana atak kırma için geliyor şu. Geldi. Gel Fanet gel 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 gel. Hop çektim kırdım Fanet. Sen de bitirirsin sen onu. Tamam öldü diğer preste. Diğer pres rush'lı, ben zehirliyorum. Dal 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 dal. İkinci smash'ını da verdim. Atağa dönmem. Hadi dönmüyorum atağa. Zehir vuruyorum ben sürekli. Vur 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 vur. Sıkıştırdılar beni. Lan sıkıştım sıkıştım. Bir hel lan. Lan bir hel.
Ya adamların iki priesti düşmüş. Bizim öğretmen partikül atmaya çalışıyordu. Yani ne diyeyim ki ben? O atak kırma geldi. Yo, vazgeçtiler. Güzel T P. Magemizi çok darlıyorlar. Şunu bir kenara çekeyim mi? Yok. Magemizi çok darladılar. Hel geldi mi? Geldi. Bu dolu değil. Dolu olmadığı halde vuruyoruz da ölmeyecek bu. <clears throat> Devil T S de bitti. Zehir çalışıyorduk ne güzel de. Bir de küçülme kekimiz de yok. Küçülme kekim olsa çekemedim. Arkada bak. Arkada pres. İtemsiz pres. Adamlar bana fokus ya. Koş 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 koş. Koş koş. <clears throat> Herkesi çek. Pres çekiyorsan herkesi çek. Heh. Eksik S C'ler var ya. Kırmadım bilerek. Şimdi kırdım. Bize bir itemli bir pres lazım bu partiye. Çünkü asaslar çevreden dolanıyor. Warrior'lar sadece beni darlıyor. Atak kırma geliyor sürekli bana. Burada burada bak adamlar burada bak. Bak kimse gelmedi. İyi güzel T P çek. Güzel T P'ydi ama. Yani biraz direniyoruz ama kazanamayız bence. Bence kazanamayız. Direniyoruz sadece.
Ya dört dakika, üç dakika var. Aa, onu da attılar değil mi? Akıllarına geldi. üç dakika var. Acaba üç dakika ama Fanet çıktı ya. Fanet çıkarsa kazanamayız.